Vakti zamanında çok yaşlı bir hocamız vardı. Edebiyat Fakültesi öğrencisine şöyle uzaktan baktık mı tanırız derdi. Kitap gibi çocuklar derdi. Şimdi o kitap gibi çocukların yerinde yerler esiyor. Hoca rahmetli oldu ama onun söylediği söz hala kulaklarımda ve bugün baktığımız noktada. Herkese selamünaleyküm arkadaşlar. Kimliksiz konseptimize bir haftalığına ara veriyoruz. İbrahim'i kovdum. Bu hafta üniversiteyi tanıyalım. Üniversite nedir ne değildir biraz onun üzerine konuşalım istiyorum. Sonraki süreçte İbrahim'i alıp almayacağım biraz şüpheli. Çünkü kimliksizi sabote ediyor biraz. Bu hafta üniversite üzerinde duracağız. Tercih zamanları olduğu için. Üniversite nedir ne değildirden biraz ilerlemek istiyorum. Üniversite arkadaşlar bir zamanlar gerçekten çok büyük hayalken bugün herkesin 3 aşağı 5 yukarı gitmesi zaruri olarak görülen bir eğitim kurumu. Ancak üniversiteyi bu kadar klikleştirmek, silikleştirmek çok doğru değil kanaatimce. Bu hafta biraz seçeceğimiz bölümler hakkında konuşmak istiyorum. Üniversite eğitim aldığımız kadar ileriki süreçte bir meslek edinim merci de aynı zamanda. Özellikle içimizde olan duygu, düşünce, eğilimleri üniversite tercihlerimizde bilfiil harekete geçirmeliyiz. Anne ve babalarımızın ne istediğinden ziyade biz ne istiyoruz? Burada kendi öznemizi odak noktası haline getirip tercihlerimizi ilk olarak o meyanda yapmalıyız arkadaşlar. Yani ben ne istiyorum, ne okumak istiyorum? Bunu sadece mesleki seçim olarak da görmemek gerekli. Yani siz belki ileride terzi olacaksınız ya da atıyorum sanayide çalışacaksınız. Herhangi bir zanaatiniz var babadan gelme ama şu bölümü de merak ediyorsunuz. Varın okuyun arkadaşlar. Zarar gelmez ama hakkıyla okuyun. Tercih yaparken özellikle buna dikkat edin. Siz gerçekten o bölümü istiyor musunuz, istemiyor musunuz? Birinci üzerinde durmamız gereken nokta tercih sürecinde ve üniversiteye gitme evresinde bu olmalı. Arkadaşlar ikinci husus şu ki seçtiğimiz ya da seçeceğimiz bölümler diğer bölümlere kıyasla daha kıymetsiz değil. Yani bugün Türkiye'de beşeri bilimler skalasına bakıldığında daha çok ucuz gözüken bölümler gibi değerlendiriliyor. Yani para etmez bölümler, okuduğunda insana bir şey katmaz bölümler. Kesinlikle öyle düşünmeyelim. İlgi ve alakamız hangi yönde seyrediyorsa o bölümlerde tercih yapalım ki bize bir faydası dokunsun. Ben Edebiyat Fakültesi çıkışlı birisiyim ve şu an İslami ilimlerde öğretim üyesiyim. Hem bulunduğum şehir itibariyle hem bulunduğum fakülte itibariyle kendimi şanslı hissediyorum ve gerçekten orada güzel şeyler deneyimliyorum. Yani insanlar şöyle düşünüyor. Bir insan tıp fakültesiyle Edebiyat Fakültesini kıyasladığında Edebiyat Fakültesine gitmek eksi gibi ya da işte tıp fakültesine gitmek çok büyük artı gibi değerlendiriliyor. Kesinlikle değil. Sizin eğiliminiz, sizin tercihiniz ne yönde seyrediyorsa o fakülteyi seçin. O noktada başarılı olacağınıza kendinizi inandırın en başta arkadaşlar. Çünkü hiçbir meslek, hiçbir eğitim bir diğerine kıyasla daha değersiz değildir. Çünkü ilim dediğimiz şey başlı başına kıymetlidir ve her ilmin kendi içerisinde parametreleri vardır ve her ilmin de taliplisi vardır. Siz kendinizi ne noktada talepkar görüyorsanız o noktaya yönlenin ki başarılı olabilirsiniz. Çünkü Sevmediğimiz ve istemediğimiz bölümlerde arkadaşlar başarıyı yakalamamız çok mümkün değil. Yani ikinci olarak seçtiğimiz bölümlerde herhangi bir kıyasa gitmeyelim. Ha işte komşumuzun çocuğu şu fakülteyi kazanmış, şu bölüme gidiyor. İşte sayısal bölümden bir tanesi gelecek vaat ediyor Türkiye standartlarında. Biz ona göre hayata 1-0 geriden başlıyoruz. Hayır arkadaşlar, kesinlikle öyle değil. Siz gittiğiniz bölümün hakkını veriyorsanız, gerçekten o manada kendinizi yetiştiriyorsanız hiçbir sıkıntı kalmayacaktır. Bir de üniversiteye ne gözle baktığımız da önemli bölümlere giderken. Şimdi hepimizin bir iş kaygısı var amenna, buna katılıyorum. Ama bugün bir iş elde etmek dünya standartlarında, dünya ölçeğinde düşündüğümüz zaman hiç kimse boş ve beyhude bir insana iş teklifinde bulunmuyor. Bulunmaz da, bu mümkün değil. Evveliyatına gittiğimizde bundan 50 yıl öncesinde üniversite mezunu insan tek tük bulunurken bugün herkes üniversite mezunu. Bu şu demek, bütün bu üniversite mezunları içerisinde kendimizi tam tekmil donanımlı yetiştirmemiz gerekiyor demek. Yani hangi bölüme gidersek gidelim üniversite sınavını kazanmakla iş bitmiyor. Orada kendimizi kanıtlamak, kendimizi gerçekleştirmek mecburiyetindeyiz. Bir de ne bölüm okursak okuyalım arkadaşlar, muhakkak surette bir yabancı dil. Arapça, İngilizce, Farsça, Fransızca, Latince hiç fark etmez. Ölü ya da diri dillerden. Tabii ölü diri farkında şunun altını da çizmek gerekiyor. Her zaman diri dil öğrenmek daima bir artıdır ama ölü dillerden de öğrenebiliyorsak öğrenmeye gayret gösterelim. Yabancı dillerimiz olsun fakültelerden mezun olmadan. İkinci husus olarak da bunun altını çizmiş olalım. Üçüncü olarak üniversite ne değildir'in biraz üzerinde durmak istiyorum. Şimdi arkadaşlar hepimiz genç insanlarız. Üniversite yaş aralığı genelde 20-25, 20-30 yaşları arasında, bazen 25-35'e sarkabiliyor. Ama en nihayetinde genç yaşlarımız, kanımızın deli aktığı yaşlar ve bu yaşlarda içinde bulunduğumuz ortam bizi başka noktalara yönlendirebiliyor. Burada da kendimize bir temas noktası kurmamız gerekiyor. Nasıl? Şöyle ki biz üniversiteye niçin geliyoruz? Bunu asla unutmamalıyız arkadaşlar. Şimdi hepimizin içinden çıktığı bir toplum var, bir aidiyet var. İşte herkesin anne babasının ondan beklediği bir şey var. Bunu putlaştırmak için söylemiyorum. İşte anne babamız bizden şunu bekliyor, muhakkak surette yapmalıyız babında demiyorum ama üniversite hayatımızı hunharca harcamamak, savrulmamak anlamında diyorum. Siz oraya ilk başta eğitim için geliyorsunuz. Bunu asla unutmayın. İşte eğlenmek için değil, sosyal alanda etrafınıza yeni insanlar katmak için değil. En başta eğitim için geliyorsunuz. Üçüncü husus olarak da bunu daimi surette aklınıza bulundurmalısınız. Çünkü hayat çok kıymetli. Özellikle genç yaşlarımızda kendimize bir artı değer katmadığımız zaman yaş ilerledikçe bunu katmak çok daha zorlaşıyor. Daha handikaplı bir hal alıyor ve hayat akıp gidiyor. Bunun içerisinde eğitim serüvenimizi iyi modere edebilmek çok çok önemli. O yüzden arkadaşlar üniversite ne değildirin üzerinde de durmamız gerekiyor. Şimdi başlı başına bir meslek edinme kurumu olmadığını söyledik. İnsanlar Buraya kendilerini geliştirmek için geldiklerinin farkında olmalılar. İkinci olan husus şu ki, üniversite gezilecek, tozulacak bir meydan değil. Üniversite evlendirme dairesi değil. Yani desti izdivaç için üniversiteye gelmeyin arkadaşlar. Yani burası doğru yer değil. Üniversite lakayt olunacak bir yer değil. Üniversite öğrencisi kitap gibi olmalı. Vakti zamanında çok yaşlı bir hocamız vardı. Edebiyat fakültesi öğrencisine şöyle uzaktan baktık mı tanırız derdi. Kitap gibi çocuklar derdi. Şimdi o kitap gibi çocukların yerinde yerler esiyor. Hoca rahmetli oldu ama onun söylediği söz hala kulaklarımda ve bugün baktığımız noktada gördüğümüz şey bir ciddiyetsizlik. Yani üniversite ciddiyetsiz bir merci değil. Hafife alınacak bir merci değil. O yüzden sözlerimizi noktalarken bütün bunları göz önünde bulundurmamızın gerekli olduğunun altını çiziyorum arkadaşlar. Tekrar maddeleştirelim. 1. Doğrudan iş bulma kurumu değil üniversite. 2. Üniversite evlendirme dairesi değil. Belki vesile olabilir ama bu mantıkla gelmeyelim lütfen arkadaşlar. 3. Üniversite gezilecek, tozulacak, baba parası yenilecek bir yer değil. Bunun için üniversiteye gelmenize gerek yok. 4. Üniversite lakaytlığın merkezi değil, lakaytlığın buluştuğu nokta değil. Üniversite ciddiyet isteyen bir kurum ve biz eğitimden medeniyet olarak da anladığımız noktadan baktığımızda eğitim gerçekten ciddiyet isteyen bir şeydir ve siz onu talep ettiğinizde, ona talepkar olduğunuzda üzerinize bir vakar olması gerekir. Çünkü ilim vakarla da özdeş bir noktada buluşur diyorum ve vakardan hareketle de şunu söyleyebiliriz. Bugün geldiğimiz noktada üniversitelerin bu handikaplarından, üniversiteden anladığımız bu handikaplardan sıyrılarak oradan aldığımız artıları medeniyetimizin kökenlerinden çektiğimiz o background'la, geri planla bütünleştirdiğimizde ileriye dönük ilim kapısı olabileceğimizi unutmayalım arkadaşlar. Yani üniversiteye gelirken kendimizi küçük görmeyelim. Hepimiz bir medeniyetin çocuklarıyız ve bu çocuklar olarak ileride üniversitenin handikaplarından sıyrılmış, bugün insanların üniversiteden beklentileri olan o saçma sapan düşüncelerden arınmış bireyler olarak yeni nesillere yön verebiliriz. Bunu unutmayalım lütfen. Şu an karşımda da yeni üniversiteye başlayacak bir genç var. İslami ilimlerden başlayacakmış, Arapça. Ona da başarılar diliyoruz. İslami ilimler okumak kolay değildir sevgili arkadaşım. İnşallah yeni dönemde hepiniz umduğunuzu bulursunuz. Ama üniversite ne talep ettiğinizle ilintili bir şey aslında arkadaşlar. Bunu muhakkak surette hatırımızda tutalım. Arkadaşlar bir sonraki bölümde Kimliksiz'de görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olunuz.